Ünlü fenomen Nihal Candan hayatını kaybetti. Ölüm anında gelen itiraf herkesi şok etti. Sosyal medya fenomeni Nihal Candan bir süredir devam eden yoğun bakım tedavisinin ardından bugün akşam saatlerinde hayatını kaybetti. 23 kiloya kadar düşen ve kalbi iki kez duran Candan yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Ölümünden kısa süre sonra kardeşi Bahar Candan ablasının son sözlerini kamuoyuyla paylaştı. Candan'ın genç yaşta yaşama veda etmesi sosyal medyada ve kamuoyunda derin üzüntü yarattı. Kasım 2023'te kardeşi Bahar Candan ile birlikte nitelikli dolandırıcılık ve kara para aklama suçlamalarıyla gözaltına alınan Nihal Candan tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Cezaevinde kaldığı süre boyunca psikolojik ve fiziksel olarak büyük zorluklar yaşayan genç fenomen bu süreçte hızla kilo kaybetmeye başladı. Yapılan muayenelerin ardından kendisine anoreksiya nervoza teşhisi konulmuştu. Hastalık sürecinin ilerlemesi ve ciddi sağlık sorunlarının başlaması nedeniyle yaklaşık 6 ay sonra sağlık gerekçesiyle tahliye edilen Nihal Candan cezaevinden çıktıktan sonra da hızla zayıflamaya devam etti. Önce 37 kiloya ardından 30 kiloya kadar düşen Candan en son 23 kiloya kadar geriledi. Bu süreçte çoklu organ yetmezliği gelişen genç kadının da hastaneye kaldırılarak yoğun bakım tedavisine alınmıştı. Yoğun bakım sürecinde durumunun giderek ağırlaştığı öğrenilen Nihal Candan geçtiğimiz hafta kalp durması yaşadı. İlk müdahaleyle yeniden hayata döndürülen Nihal Candan'ın ikinci kez kalbi durduğunda bu kez yapılan müdahaleler yeterli olmadı. Sağlık ekiplerinin yaklaşık 10 dakika süren kalp masajına rağmen Candan bugün akşam saatlerinde hayatını kaybetti. Ölüm haberi hastane kaynakları ve ailesi tarafından doğrulandı. Candan'ın ölüm nedeni olarak ileri derecede beslenme bozukluğu, çoklu organ yetmezliği ve kalp durması gösterildi. Hastane yetkilileri tedavi sürecinin en başından itibaren zorluklarla ilerlediğini ve Candan'ın vücudunun artık yaşam fonksiyonlarına yanıt vermediğini söyledi. Candan'ın vefatının hemen ardından kardeşi Bahar Candan sosyal medya hesabından duygusal bir paylaşım yaparak ablasının son sözlerini açıkladı. Açıklamada Nihal Candan'ın ölümünden kısa bir süre sonra "Hakkını helal et, galiba ben ölüyorum, her şey için üzgünüm, senden tek ricam kendi hayatını koru" dediği belirtildi. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.